Doktor da bir şey yok diyor. Niye bayılıyorum ikide bir?
Konuşsan, anlatsan, seni rahatsız eden şeyleri paylaşsan. Belki böyle birikmeyecek içinde.
Beni rahatsız eden bir şey yok ki.
Böyle söyleyip onları küçük kilitli kutuda saklar gibi hapsediyorsun içinde. Küçük küçük biriktiriyorsun belki. Ama gün geliyor kutu dolup taşıyor Nihal. Anlatmak istersen dinlerim ve aramızda kalır. Emin olabilirsin. Ne olduğunu bilirsem yardımcı olabilirim belki. Senin çaresiz sandığın şeylerin belki de çok basit çareleri vardır. Birlikte buluruz. Sorunun ne olduğunu bilmeden bunu söylemek zor. Ama elimden bir şey gelmese bile dinlerim. Sen de anlattığın için çok rahatlarsın.